İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda pazar maçlarından bahsedeceğim. Ee, gerçekten e, zor bir fikstür görüyorum açıkçası. Şöyle bir baktım. Ee, gerçekten zorlu bir fikstür. Yani yarınki maçlarda biraz zor maç buldum, öyle söyleyeyim açıkçası arkadaşlar. Bugünkü maçlar güzel geçti, fena değildi. İşte Manchester City altı gol attı. Herhalde herkes kazanmıştır. Efendime söyleyeyim, düz Bayern Münih maçı üç buçuk üstü oldu mesela. Fenerbahçe maçı iki buçuk üstü oldu ama Trabzonspor kazandı. Trabzon'u tebrik edelim. Fenerbahçe'nin hatası neydi? Yani siz de fikirlerinizi yazın. Kimse de tabii ki skor bilemedi. Ben de bilemedim. Ee, ama tabii ki bir derbi maçıydı. Yani böyle bir sonuç olur muydu? Evet, olabilirdi ama ağır favoriydi. Ben hala bir daha oynansa maç bu sefer farklı olacağını düşünüyorum ama e, açıkçası Fenerbahçe'nin bence hatası şuydu. Yani e, kesin kazanacağından emin olarak çıkmıştı maça. O yüzden de arkada boşluklar verdi. E, Trabzonspor'un attığı iki gol düşünün mesela. Ya sanki böyle hiç yani ne savunma var ne takım var falan. İşte oradan ortalıyor, golü atıyor, oradan ortalıyor, golü atıyor falan. Böyle çok basit goller yediler diye düşünüyorum. E, hakem performansı çok kötüydü zaten. Mesela Osayi'nin o kendine attığı pozisyonda Osayi'yi atması lazımdı. Kırmızı kart pozisyonuydu. İşte penaltıları öz, pek incelemedim açıkçası. Yani bir daha bir daha falan işte şeyde bakılıyor. Siz bakarsınız. Hani gerçekten penaltı mıydı değil miydi? O tartışılır zaten. Ee, sonuçta pazartesi günü iş yerine gittiğimde Fenerbahçeli arkadaşlar anlatırlar ya da Galatasaraylılar. <laughs> Penaltıydı değildi falan, o bir tartışılacak bir hafta boyunca zaten. Ama hak, hak eden kimdi? Tabii ki Trabzonspor'da üç golü atan hak etmiştir. Ee, sonuç olarak hakem de e, hak edenin elinden alamadı maçı. Fenerbahçe de güzel oynadı bence. Hani fena değildi. Çok pozisyon harcadılar. E, çok pozisyon buldular. Ama e, o açıkları çok iyi değerlendirdi Trabzonspor. Abdullah Hoca da e, ben de burada varım, bu ligde varım dedirtti yani açıkçası. E, onu da görmüş olduk. Lig daha da keyiflenecek bundan sonra. İşte derbileri bekleyeceğiz yani. Galatasaray Fenerbahçe derbisi nasıl olacak? Efendim onu göreceğiz falan, bakalım. Evet arkadaşlar, gelenlerden bir like atmasını rica edeyim. Bir de arkadaşlar bakın beş bin dokuz yüz doksan yedi mi öyle bir şeyim. Ya abone olmayan varsa lütfen şu an abone olursa en azından şunu bir altı bin yapalım yani. Ee, o konuda anlaşalım. Ücretsiz Telegram grubundan takip edin arkadaşlar. N B A kuponları veriyorum. N B A henüz daha tam olarak oturmadı arkadaşlar. Sürprizlere açık. Ee, yani ligin en kötü takım bile en iyisini yenebiliyor şu an. Ee, O yüzden de riskli ama kuponlar veriyorum ben. Ücretsiz Telegram grubuna. Oradan takip edin muhakkak. Yurt dışı kuponu olarak veriyorum mesela sponsora. Onlar da iyi gidiyoruz. Şu ana kadar neredeyse hiç yatmadık. Ee, yurt dışı biraz daha mantıklı, işte handikapsız falan alma şansımız var. O yüzden e, o yüzden de yurt dışından takip edenler daha şanslılar diye düşünüyorum. Tabii sponsor pakete gelirlerse. Ee, Telegram gruplarında da fena gitmiyoruz. Onları da atıyoruz zaten. Telegram, ücretsiz Telegram grubuna, oradan bakabilirsiniz diyelim ve gelelim Cuma maçlarına arkadaşlar. Cuma günü Antalyaspor Beşiktaş maçıyla başlamak istiyorum. Bizim ligden başlıyorum genel olarak. Aslında çok tercih ettiğim bir maç mı? Hayır. Bir Beşiktaşlı olarak bu maçı yorumlamak gerçekten zor. Eksiklerimiz var. İşte Abubakar, Koli, Gezal, Masuaku, Amartey, Hacı Ahmetoviç. Bunlar eksikler arkadaşlar. Ve açıkçası skora katkı sağlayabilecek oyuncular biliyorsunuz. Abubakar'ı zaten söylemeye gerek yok. Takımın gollerinin yarısını attı. Gezal aynı şekilde, yani sakatlıktan döndüğünden beri üç asist bir golü vardı. Masuaku asistleriyle, işte Amartey golleriyle katkı sağlıyordu. Ant- Antalyaspor'a baktığımızda onlar da çok iyi bir performans göstermiyorlar şu ana kadar. Ligde on ikinci sıradalar, üç galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyetle oynuyorlar. on gol atmışlar, on bir gol yemişler. Ama e, güzel, iyi bir takım bence. Yani e, böyle orta sıralarda kalacak. Ligden düşme adaylarından biri olarak görmüyorum Antalyaspor'u. İyi bir oyun oynuyorlar bence. Beşiktaş'ın e, biraz daha zorlanacağını, yani zorlanabileceği bir rakip olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'ta çünkü e, dediğim gibi bayağı eksik var. Ama tabii ki işte Fernandez var. Salih'in performansı artarsa neden olmasın. İşte Cenk var sonuç olarak. E, kimse beğenmese de Muleka bir enerji katıyor. E, Gedson'u zaten söyledik. Rashica'nın oyunu fena değil. Rebic yavaş yavaş katılsa mesela Beşiktaş'ta fark yaratabilir. Yani iki, iki pozisyon yakalasa, iki pozisyon üretse neden olmasın. O yüzden maçtan ben karşılıklı gol var bekliyorum arkadaşlar. bir altmış bunun oranı. Ee, gayet mantıklı. Bu arada e, yerli iddaa sitelerinde biliyorsunuz daha yüksek oranlı siteler var. Onları tercih ederseniz orada bir altmış oranı var bu maçın. iki buçuk üstü de bir yetmiş beş. Ee, ben hani karşılıklı gol var ve üst olacağını düşünüyorum maçın. Gollü maç bekliyorum. O da bir seksen sekiz oran ediyor arkadaşlar. Ee, yüksek oran veren siteleri biliyorsunuz zaten. Yerli üç dört tane var. iki tanesi falan. İddaanın kendi sitesi zaten yüksek veriyor. Oley de aynı şekilde yüksek oranlar veriyor. Oradan baktım oranlara. E, haberiniz olsun. Gelelim o zaman ikinci maçımıza. Bu maçta ana tahminim karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Korner üstü olabilir maç. Yani o da denenebilir ama e, neden olmadı? Pek de Elim gitmedi açıkçası kornere. Gelelim Ajax Heerenveen mücadelesine. Ee, Ajax lige çok kötü başladı. İşte on maçta e, dağılacak derecede, işte her gün haberlerde falan bile işte Ajax kötü gidiyor diye duyuyoruz. Çünkü Ajax bütün takımı sattı arkadaşlar ve şimdi yeniden yapılanıyor. Ajax bunu zaten bir yedi sekiz senede bir yapıyor. E, Ajax'ın bütün oyuncuları şu an Premier Lig'de, e, çoğu Premier Lig'de, efendim Fransa Ligi'nde, Türkiye Ligi'nde bile Tadic var biliyorsunuz. Ee, ama Ajax kendi evinde Heerenveen gibi bence ligin en zayıf takımlarından bir tanesiyle karşılaşacak. Ee, Heerenveen'i yener Ajax arkadaşlar. bir kırk beş bunun oranı. Ee, güzel oranı var. Ev bir buçuk üstü isteyen, hani yenemez ya ama iki gol atar diyenler ev bir buçuk üstü alabilir. bir otuz sekiz oranı var. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü de bir elli dört oran. Ben yarın e, Ajax'ın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş onlar da e, ligde yukarılara doğru tırmanırlar. Son dört beş maçına bakmayın, zorlu maçlar oynadılar. O yüzden de daha çok puan kaybettiler ve haber oldular. Buradan sonra artık yavaş yavaş kazanmaya başlarlar diye düşünüyorum. Devam edelim. Gelelim Premier Lig'de Luton Town'la Liverpool'un mücadelesi var. Liverpool e, bu sene gerçekten e, iyi gidiyor. Deplasmanda biraz daha zorlanıyorlar. iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyetleri var. Luton Town'un henüz ligde galibiyeti yok arkadaşlar. Bir beraberlik, üç mağlubiyetle oynuyor. E, Liverpool burada rahat kazanır diye düşünüyorum. E, maç sonucu ikinin oranı bir yirmi dört. Güzel oran. E, düz bu şekilde alınabilir. Maç sonucu iki ve bir buçuk üstü e, ya da maç sonucu iki ve iki buçuk üstü şeklinde değerlendirilebilir. Ben en azından e, Liverpool'un iki tane üç tane atacağını düşünüyorum. iki buçuk üstü ve karşılıklı gol var. E, Luton Town kendi evinde <clears throat> e, oynadığı dört maçın üçünde gol atabilmiş. E, Liverpool'da deplasmanda oynadığı maç beş maçın beşi de karşılıklı gol var olmuş. Bir tane de Luton Town'dan yesinler, neden olmasın <laughs> diye düşünüyorum. E, karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü de olabilir maç. Ama tabii ki daha güvenilir olan olanı Liverpool kazanır ve bir buçuk üst, Liverpool kazanır ve iki buçuk üst şeklinde değerlendirmeler olacak arkadaşlar. Gerçekten zorlu fikstür. Nottingham Forest'la Aston Villa mücadelesi var. Nottingham Forest evinde şu ana kadar yenilmedi. Bir beraber şey bir galibiyet, üç beraberliği var ama son dönemde maç kazanmakta sıkıntı çekiyorlar. Aston Villa da son dönemin en formda takımlarından bir tanesi. Ee, Musa Diaby'nin varlığı önemli oldu orada gerçekten. İşte Ollie Watkins'le çok iyi anlaşıyorlar. Efendim Douglas Luiz'in altı golü var. İşte Leon Bailey'nin altı golü üç asisti var. Herkes gole asiste katkı sağlayabiliyor Aston Villa'da. Ama deplasmanda onlar da iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyorlar. Ben açıkçası bu maçta karşılıklı gol var bekliyorum. Yani Nottingham Forest da gol atar diye düşünüyorum ama Aston Villa daha fazlasını atar diye düşündüğüm için deplasman bir buçuk üstü bir altmış orandan tertemiz güzel bir şekilde değerlendirilebilir. Ee, üst ve var bir seksen yedi oran. Yani bu da denenebilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi Aston Villa galibiyetine yakınım. iki gol atar Aston Villa alıp çıkabiliriz diye düşünüyorum maçtan arkadaşlar.
Gelelim Bundesliga'ya. Bundesliga'da Wolfsburg'la Werder Bremen'in mücadelesi var. Bu iki takımın da e, şu ana kadar beraberliği yok arkadaşlar. dokuz, dokuz maçta e, dört galibiyet beş beraberlikle oynuyor Wolfsburg. dokuz maçta üç galibiyet altı mağlubiyetle oynuyor Werder Bremen. Gollü maçları oynuyorlar. dokuz maçta on üç gol atmış, on dört gol yemiş Wolfsburg. Werder Bremen'de on dört gol atmış, on sekiz gol yemiş. Bir tık daha Werder Bremen'in daha çok gol yediğini görüyoruz zaten. Darmstadt'tan bile dört tane yemişlerdi ama iki tane atmışlardı mesela. dört iki bitmişti. Ee, o yüzden mesela Wolfsburg bence kendi evinde bu maçta iki gol atabilir Werder Bremen'e diye düşünüyorum ki e, bir Leverkusen'e yenildiler evde. Evde de üç galibiyet bir mağlubiyetle oynuyorlar. Evde iyi bir performansı var Wolfsburg'un her zaman. Yani geçen senelerde de böyleydi. Ev bir buçuk üstü bir elli orandan maçın ana tahmini olur bence. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir yetmiş sekizden bir tık risklisi iki tahmini birleştirdiğimiz için. Ev bir buçuk üstü bir elli bana temiz görünüyor arkadaşlar. Ee, Wolfsburg iki tane gol atar yarın diye düşünüyorum. Bizi yanıltmazsa inşallah. Evet, devam edelim. Monaco ile Brest'in mücadelesi var Fransa, e, Fransa Ligi'nde. Brest geçen hafta Paris Saint-Germain'le oynadı ve zaman zaman çok zorladı Paris Saint-Germain'i. Paris Saint-Germain'e de gol attılar. E, Monaco da kendi evinde çok golcü bir takım. Ama Brest gibi böyle e, dayanıklı takımlara karşı zorlanıyorlar. E, iyi kapanan takımlara karşı zorlanıyorlar. Geçiş hücumundan gol yiyorlar. Ama golcü bir takım. Kendi evinde dört galibiyet bir mağlubiyeti var Monaco'nun. Deplasmanda Brest iki galibiyet bir beraberlik iki mağlubiyetle oynuyor. Bence bu maçtan karşılıklı gol var. Değerlendirilebilir. İkinci tahmin olarak. Ana tahmin bu maçta sekiz buçuk üstü korner alacağım arkadaşlar. Monaco kendi evinde beş virgül yedi korner kullanıyor. Brest altı virgül beş korner kullanıyor arkadaşlar. Daha önceki maçları da, son iki maçları da onun üzerinde kornerle bitti bu iki takımın. Çok büyük fark yok takımlarda. Monaco zaten çok büyük kayıp yaşamadı. Ve şeyi de değişmedi. Oyun tarzı da değişmedi. Brest'in de aynı şekilde. O yüzden sekiz buçuk üstü korner bu maçın ana tahmini olur. bir kırk iki orandan arkadaşlar. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var da bekliyorum. O da bir elli yedi oran. Ee, bu da denenir. Diğer kuponlarda iki üç gol gibi bitecek gibi geliyor bana. Hani Brest'in mesela deplasmanda oynadığı çoğu maç üç buçuk altı bitmiş. Hatta hemen hemen bütün maçlar üç buçuk altı bitmiş. Böyle hani bir bir iki bir bitecek bir maç gibi görünüyor bana. Ee, umarım yanılmayız. Ama dediğim gibi sekiz buçuk üstü korneri mantıklı görünüyor. Deyip e, Almanya'ya geri dönelim. Heidenheim'la Stuttgart'ın mücadelesi var. Burada şöyle bir handikap var. Normalde mesela e, Guirassy arka adele problemi görünüyor. Ama Tabii orada yazan e, her şey her zaman gerçek olmuyor. Guirassy çıkıp oynayabilir. Guirassy şu an takımın gollerinin yarısını atmış durumda arkadaşlar ve Stuttgart'ın şu an ligde üçüncü olmasını sağlayan oyuncu diyebiliriz. Ama onun dışında takım da iyi oynuyor. Yani sadece Guirassy'ye bağlamamak lazım. Heidenheim de ligde gerçekten kötü performans gösteriyor. Bu sene lige çıktılar ve herkese, herkese yeniliyorlar. iki galibiyet iki mağlubiyetle oynuyor kendi evinde. Deplasmanda Stuttgart üç galibiyet bir mağlubiyetle oynuyor. Karşılıklı gol var bekliyorum bu maçtan. Heidenheim'ın şu ana kadar evde oynadığı maçların dört maçın üçü karşılıklı gol var olmuş. Hemen hemen bütün maçlarda gol atıyorlar. dört maçın üçü iki buçuk üstü, üçü üç buçuk üstü olmuş. Stuttgart'ın deplasmanda oynadığı dört maçın üçü iki buçuk üstü olmuş. O yüzden maçın iki buçuk üstü de mantıklı. Hani düz iki buçuk üstü isterseniz bu şekilde ya da karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü alınabilir. Deplasman bir buçuk üstü bir elli bir oran. Yani Stuttgart iki gol atar e, denenebilir. E, ama dediğim gibi karşılıklı gol var ve iki buçuk üstte bir tık risklisi olarak değerlendirilebilir diyelim ve bir de şimdi Almanya iki maçları var. iki tane. E, bunlardan bir kupon yapalım diye düşünüyorum. Almanya iki kuponumuz olsun. Hannover'le Braunschweig'in mücadelesi var. Hannover Braunschweig'den çok daha üst e, kaliteye sahip bir takım. Braunschweig ligde sonuncu. E, şu ana kadar e, deplasmanda bir gol atabilmiş, on bir gol yemiş arkadaşlar. Deplasmanda maç kazanamamış. beş maçta on bir gol yemiş, bir gol atmış. E, baktığımızda Hannover'de kendi evinde on üç gol atmış, dört gol yemiş arkadaşlar. beş maçta bir mağlubiyetleri var, bir beraberlik, üç de galibiyetleri var. E, bu maçın e, net favorisi Hannover arkadaşlar. Maç sonucu bir bir elli iki oran. İsterseniz bu şekilde alabilirsiniz. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir altmış sekiz oran. Bence bu da değerlendirilebilir. Risklisi de ilk yarı bir olur. Hannover ilk yarıdan e, maçı çözer diye düşünüyorum açıkçası. Ama riskli tabii ki. Bunu e, kupona almayacağım. Maç sonucu bir düz olarak alacağım. bir elli iki. Sonraki maçtan da Hansa Rostock maçına gideceğim. Ee, keşke evet buraya zaten şöyle yapayım. Hansa Rostock'la Hertha Berlin mücadelesi var. Ee, burada da e, tam bir karşılıklı gol var maçı bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol varı bir elli üç oran. Ee, Hertha Berlin şu ana kadar yirmi iki gol atmış, yirmi gol yemiş. Hansa Rostock on bir gol atmış, on bir gol yemiş. Ee, baktığımızda hani az gibi görünse de bu on bir golün sekizini evde atmış, dokuzunu evde yemiş arkadaşlar. Yani e, kendi evinde oynadığı maçlarda sekiz gol atmış, dokuz gol yemiş dört maçta. Yani e, gayet gollü maçlar geçiyor Hansa, Hansa Rostock'ta.
Hertha Berlin de deplasmanda on gol atmış, on altı gol yemiş arkadaşlar. Tam bir karşılıklı gol var maçı olarak bakıyorum bu maça. Karşılıklı gol var ve üst hatta. E, berabere biteceğini de düşünmüyorum. Hertha Berlin'i kazanmaya daha yakın görsem de e, sonuç olarak çok gol yiyen takım iki tarafta, hiç tarafına bulaşmayacağım. Karşılıklı gol var üst olarak alırsak bir yetmiş dört oran. Düz karşılıklı gol var alırsak bir elli üç oran. Düz karşılıklı gol varını alacağım. Hannover galibiyetiyle, galibiyetiyle birleştireceğim. bir elli iki, bir elli üç tam böyle iki otuz civarında bir kupon yapar arkadaşlar. Bu da e, bu videonun kuponu olsun. Yarın muhtemelen ben de değerlendiririm bu kuponu. E, güzel kupon olduğu kanaatindeyim. Umarım kazandırırız size de arkadaşlar. Diyeyim bakalım kimler gelmiş, kimler gitmiş. Şöyle bir hemen canlı sohbete bakalım. Efendim bu arada Barcelona maçı falan ne oldu acaba? Bunlara bakamıyorum tabii ki şu an. Evet, e, David Karo gelmiş. İyi akşamlar demiş. Eyvallah. Helal olsun Trabzon'a demiş Murat Aydın. Aynen kardeşim. İyi geceler, bol şanslar demiş Enver Yıldız. Teşekkür ederim hepimize. N B A var mı abi? N B A başlayınca futbol bende bitiyor da demiş Okan. Yani gerçekten ben de çok seviyorum N B A. Arada mesela Phoenix maçı vardı. Ona baktım. Philadelphia Phoenix'i yendi. Ee, Phoenix'te eksikler var biliyorsunuz. Devin Booker hala yoktu. O yüzden Philadelphia rahat kazandı. Ee, gece bakarım yani hangi maçlar var. <clears throat> Ona göre kuponumuzu yaparız diye düşünüyorum. Ee, Şeyhmuz İnce Liverpool, Monaco ve Stuttgart üst diye düşünüyorum demiş. Yani Monaco'dan işte emin değilim. iki üç gol de bitebilir böyle. bir biri de var gibi maçın. Bana korneri mantıklı geliyor o maçın. Ee, Liverpool iki buçuk üstü olabilir. Stuttgart da iki buçuk üstü olmaya yakın bence de. Ahmet Kuşoğlu gelmiş. Bravo. Ee, başardılar Fenerbahçe'yi sonunda yenmeyi. Ee, bu kadar Türkiye Ligi ve ne hikmetse Fenerbahçe liderken Trabzonspor maçları geliyor demiş. Yani <laughs> yani bilmiyorum şimdi Ahmetçim. Ee, adamlar yendi yani işte. Çok rahat attılar golleri bir de öyle hani şey gibi değil. Çok zorlanmadılar yani golü atarken. Yani tamam Fenerbahçe yüklendi, yer yer yüklendi, çok sinirlendi falan ama gayet sakinliğini koruyan bir Trabzonspor vardı. Ben açıkçası hani Trabzonspor'un planının tuttuğunu gördük yani. Hakimler de çalıştı, kurtaramadı, kurtaramadı. Hakemler de çalıştı ama kurtaramadılar Fener'i demiş. Aynen öyle oldu biraz yani. Hakem bayağı uğraştı. Hakemler Fener'i on hafta parçaladı be. Nereye hakem kurtardı demiş. <laughs> Doğru. Geçen hafta mesela beş sıfır iken penaltıyı vermediler. Çok net penaltıydı. Daha önce de onun gibi haksızlıklar vardı ama kazandığı zaman yani çok büyük olaylar çıkmıyor ama kaybettiğinde biliyorsunuz böyle büyük takımlar daha çok böyle e, konuşuyorlar. Daha çok e, üzülüyorlar. Daha çok yorum yapıyorlar. Kazandık nasıl ya falan deyip bu çok üzerine düşmedikleri oluyor.
Ee, Fluminense ilk yarı sıfır buçuk üstü aldım. Dakika otuz sıfır sıfır demiş. Hayırlı olsun. Ee, Pazar abi demiş. Evet. Pazar doğru. Abubakar kadroda yok. Evet yok. Söylemiştim. Ee, Father Newcastle'ın ilk defadır kornersiz oyununu gördüm demiş. Çünkü büyük maçları böyle kornersiz oynuyorlar arkadaşlar. Ee, Brest'ten bir gol beklerim demiş. Ben de bekliyorum. Attı Fluminense demiş. <laughs> Fluminense atmış arkadaşlar o arada ben bakana kadar. Bugün bir şey e, kazanabildiniz mi demiş. Evet kazandık. <laughs> Adana maçı ne olur demiş. Mesela yurt dışı kuponum geldi. Ana tahminim vardı mesela. Leverkusen e, kazanır bir buçuk üst, kazanır iki buçuk üst, hatta dört buçuk üst diye. E, Leverkusen ana tahminim vardı. Her şey geldi Leverkusen'le ilgili. Özgür Atkın gelmiş. Merhaba sevgili Cihan. Bugün ana tahmin ve yurt içi kuponu tık tık oturdu. Tebrik ederim. Bol şans dilerim demiş. Eyvallah Özgürcüm. Ee, Stuttgart'ın iki buçuk üstüne kaldım demiş e, Furkan Yıldız. Furkancığım mesela böyle durumlarda şöyle yapmak gerekiyor. Mesela iki buçuk üstü aldın. İlk yarı e, baktın böyle gol olacak gibi görünmüyor falan. iki buçuk altına tersine hani senin kuponun en azından yatıracak e, kısmını atarsan en azından yatırdığın parayı geri alma şansın var. Ona da cover yapmak, korumak deniyor. E, bu şekilde koruya, koruyabilirsin yatırdığın parayı arkadaşım. Onu da söylemiş olayım. Like atmayı unutmayın. Şu beş bin dokuz yüz doksan civarında arkadaşlar. Abone olmayan varsa lütfen abone olun da şunu altı bin yapalım. üç kişi falan kaldı zaten. Sonra altı bin olacak. Zaten kendinden olacak da hani hazır bu yayındayken e, olursa da güzel olur. Şunları da kapatayım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyeyim ve videoyu burada sonlandırayım. Burada saçlarımı bağladım bak. Bağlanacak şeye de gelmiş. Fena da görünmüyor. Şu ekrandan kendimi görüyorum. Görüşürüz.